Neredesiniz Azra ve Doruk? Şakacı korsan oyununa hazır mısınız?
Evet.
Hadi o zaman çıkın ortaya.
Biz buradayız.
Merhabalar.
<laughs> Hadi başlayalım.
Başlayacağız. Bu oyunu bize kim göndermişti?
Doyum bitti yani.
Kuzenlerimiz Kaan ve Defne. Teşekkür ediyoruz değil mi Azra?
Evet.
Çok teşekkür ederiz Kaan ve Defne.
Hadi başlayalım. Başlayalım.
Doruk sen nereye kaçıyorsun?
Başlayalım.
Kaçma hadi.
Başlayalım.
Tamam hadi aç bakalım başlayalım.
Ama babam.
Babana pek gerek yok gibi. Açabiliyor musun? Tamam açamadığın yerde baban yardım edecek. Dikkat, dikkat edelim.
Tamam bitti. Kaçtı.
Kaçtı mı? Kaçtıysa yakala Doruk. Sen peki bu oyun nasıl oynanacak biliyor musun Azra?
Kaç. Evet. Hadi başlayalım.
Tamam. Hadi başlayalım. Açıp babam poşeti açsın istersen. Doruk hadi ablanın yanına geç.
Baba poşeti aç.
Evet, gelin açalım.
Dorukcuğum.
Bir tane mor
Doruk kutuya girmeye çalışıyor. Doruk hayır. Sen şakacı korsan değilsin. Dorukcuğum. Yaramaz Doruk. Hayır Doruk. Düşüyordun neredeyse. Hadi gel.
Kızım
Çatıda korsan girmiyor.
Girer baban yardım etsin. Çevir bence, bir çevirmeye falan çalış. Baba yardım etsin.
Şimdi yapacağız.
bu zaten böyle ya.
Götüreceğiz.
Dökelim.
Hayır.
Evet, bu böyle. Kızım bu, bu böyle duracak zaten.
Olabilir, öyle durabilir, sonra uçacak herhalde.
Evet, bu böyle.
Bana doğru çevirin isterseniz böyle yazısını falan babası. Biz görelim o yazıyı. Evet. Ne yazıyor?
Bak.
Şakacı korsan. Azra nasıl oynanacak biliyor musun?
Hı hı.
Tam bir sırayla. Bir tane sen batırdın ya kılıcı fıçıya. Sonra Doruk batıracak anneciğim, tamam mı?
Ben bitirdim bile.
Doruk hadi sen bir tane batır. Hayır hayır. <laughs> Doruk fıçıya bak, o yerlerine koyacaksın. Evet Doruk.
Hı?
Hayır ama geri çıkarmak yok Doruk. Kılıçları geri çıkarmak yok anneciğim.
Mami, mami.
Tam mavi zaten elindeki maviydi.
Uçmuyor.
Hayır ama bak. Bütün kılıçları yerine koyduktan sonra o uçacak zaten.
Hmm.
Nereden uçacak, nereye kılıç gelince uçacak bilmiyorum.
O korsan oyunumuz.
Evet, korsan oyunumuz. Çok güzel bir oyunmuş.
Mama oyunu.
Doruk öyle değil ama.
Hı?
Öyle değil.
Hı?
O kılıcı fıçının yanına sokman lazım. Bak bu yerlerine koyman lazım.
Bu
Evet o bir korsan. O bir korsan.
korsanı biraz.
Merhaba korsan. Doruk sen çok yanlış sallıyorsun kılıcı. O bir gerçek kılıç değil. Hayır Doruk, korsanın ağzına sokma onu.
Bak.
Bak.
Evet,
İyice yerleş.
Peki korsan yerine yerleşmiş mi iyice?
tamam.
Evet yerleşmiş de. Ama korsanın üzerine basmak yok.
Ben işi diyorum.
Evet, şey fıçı yerinden oynadığı için çocuklar bastırıyor.
Tamam. Evet evet.
O yüzden sanırım.
Sa- sarılar benim. Belki ben kazanırım.
Ben.
Hayır. Baba kaybedecek.
Evet. Tamam oğlum al hangisini istiyorsun?
Bu.
Tamam hadi takalım. Önce önce Doruk Doruk bir tane tak bakayım. Tak oğlum. Evet Doruk taktı. Tamam çıkarma
Ben tat.
Sen fıçıyı tut Murat.
oğlum.
Onlar kılıçları yerlerine
Ben tutacağım.
Bu Doruk bu Doruk.
soksunlar.
Evet kızım sen tak.
Evet.
Sıra bende.
Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Sen neden oynuyorsun babamız?
Au. <laughs>
Çocuklar oynasın sadece.
Tamam ben de benim de hakkım var oynamaya.
Doruk kim kazanacak?
Ben.
Bence de sen kazanacaksın.
Ben?
Sen de kazanacaksın. Bu oyunun kaybedeni babanız olacak.
Hayır.
Tamam mı?
Hayır. Hayır.
Evet, baba kaybedecek.
Evet, sen kaybedeceksin.
Doruk neden oynuyorsun?
Ha.
Ne oldu?
Sen yaptın baba, sen kaybettin.
Kim kazanıyor?
Doruk tak bakayım oğlum. Sen de tak.
Hadi oğlum.
Belki Doruk kaybeder.
Ah, Doruk gerçek bir kılıç gibi sallıyor.
Ya.
Ya.
Evet Doruk'cum.
Hayır oğlum, hayır.
Baba baba öne taktı.
Doruk'cum tak bakalım.
Doruk hayır ellemiyoruz ama hayır.
Doruk korsanı çıkarmak yok.
Hayır elle ek. Oğlum çıkaran kaybeder bak.
Hayır.
Mavi takalım hadi.
Hadi baba bir tane daha öne taksın.
Ya.
Azra hadi sende sıra.
Kırmızı tut. İsi tutamamıyorsun.
Azra sen takıyor musun kılıçları yerine?
Hey, o benimdi. O benimdi. Baba benimkini aldı.
Tamam.
Sakın izin verme babanın almasına oğlum.
Bu benim koyacağım.
Evet.
Aa, <laughs> seni seviyorum anneciğim.
Evet. Hadi oğlum tak. Evet.
Aa, kim kaybetti?
Ben kaybettim.
Baba.
Ya Murat biliyorduk senin kaybedeceğini zaten bu oyunu. Bu oyunu Azra ve Doruk kazandı.
Evet.
Hadi bir daha.
Evet.
İçeriden benim dedi.
Güzel bir oyunmuş ama ya.
Evet, çok eğlenceli bir oyun.
Hadi Doruk'cum. Hadi yeniden takalım ama ben bu sefer kaybetmek istemiyorum.
Sen bence birazcık uzak dur. Çocuklar kazansın ve kaybetsin.
Tamam evet. Hadi oynayın. Hadi takın.
Sen sadece fıçıyı tut bence.
Evet ben tutayım. Hadi.
Sen yeterince eğlendin babamız.
Bu.
Doruk tak bakalım. Tamam, sana dönük olabilir Azra. Doruk sen Doruk kılıcı yanlış tutuyorsun. Ters takıyorsun. Evet.
Ya.
Evet. Hadi Doruk bir tane daha mavi. Bir tane mavi kılıç sapla bakalım.
Babu.
Hangisi mavi göster bakalım.
Ma.
Peki kırmızı hangisi?
Bu da.
Peki sarı?
Ba.
Hangisi sarı?
Ba.
Evet oğlum, aferin sana.
A.
Azra kaybetti.
Aa, Azra kaybetti. Doruk kazandı.
Evet, o kaybetmedi. Ben kaybettim.
Sen kaybettin ve Doruk kazandı. Hadi bir daha.